Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SharkBite oynuyoruz. Bu oyunda köpek balığı köpek balığı olarak insanları botlarından düşürüp öldürmeye çalışıyoruz veya botlarını kırmaya çalışıyoruz. Veya benim gibi şu anda kaçıyorsunuz böyle köpek balığından. Bunların bazen bonus roundları da oluyor. O roundlar da güzeldir. Mesela birisi Titanic roundu. Orada iki köpek balığı oluyor. Bir tane de kocaman Titanic gemisi oluyor. O Titanic gemisini de parçalayıp öldürmeye çalışıyorlar. Şu anda köpek balığını gördüm. Bize gelmiyor. Değil mi? Değil mi? Bize gelmesin. Evet arkadaşlar, bu oyunda keyifli bir oyun. Bir sürü bot var. Ben bu botu seçtim. Botları her kazandığınız oyundan yirmi tane diş veriyor. Onlarla biriktirip alıyorsunuz. Benim de bu eskiden aldığım bir bot. Onunla geziyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki madem video çekiyoruz, like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlarınız varsa abone olsun lütfen. Arkadaşlar bir kaza oldu az önce. Bir gemi kazası. Abone olmayanlar abone olsun. Like atmayanlar da like atsın. Arkadaşlar like atın. Eğer like atarsanız bir geminin daha üzerinden geçerim. Bir dahaki bölümde. Like atın o yüzden. Evet arkadaşlar, şu anda köpek balığına bakıyoruz. Nerede? Aa tamam. Adam da geldi. Evet arkadaşlar, yanımıza bir adam aldık. Bombardımancı eline aldı silahını. Köpek balığını arıyoruz. Köpek balığını bulmamız lazım. Nerede bu köpek balığı? Allah. Sık sık arkadaşım, sık, solda solda. Yiyecek bizi, yiyecek. Bu da yatıyor ya. Hiç umrunda değil hayat sanki. Bana öyle geldi yani. Az önce sıktı diye bir şey oldum, bir heyecanlandım da yok. Çok da umrundaymış gibi gelmedi bana yani şahsen. Köpek balığını hala vuramadılar. Niye aşağı atladın? Allah, bildiğim baga soktu oyunu. Tamam kardeşim, tamam ya, sözümü geri alıyorum. Sen sıkma, yat ya. Allah, gemilerin parçaları var. Köpek balığı burada mıydın sen ya? Biz de seni arıyoruz iki saattir. Sık sen sık, ona gelir.
Bakalım köpek balığı nerede? Oo, bu sefer yukarıya doğru sıkıyor. Bakalım köpek balığı nerede? Köpek balığının kırdığı gemilerin üzerinden geçiyoruz şu anda. Köpek balığı suç üstünde değil. Hiç kimseyi de öldürmüyor. Nerede bu köpek balığı? Biraz heyecan olsun. Bir köpek balığını bulalım ya. Allah. Parçaların üzerinden atladık. Arkadaşlar bildiğin gemi öyle bir sarsıldı ki. O zaman bir kez daha atlayalım bari gelmişken. Çok güzel sarsıldı. O köpek balığı mı? Yok değilmiş. Köpek balığı arıyoruz. Gören var mı? Allah. Çok fena sıkıyor ya bu adam da. Çok sıkıntılı işler yapıyor bu. Hay bir de gemiye denk gelince go to shark. Tamam. Tamam kardeşim, gidiyoruz zaten shark'a. Sıkıntı yok. Orada sanki bir şey gördüm. Alttan falan gelmesin. Aa! Dur. Kurtulabiliriz arkadaşlar. Ölmüş olabiliriz ama otuz saniye kalmış. Ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Git buradan. Shark efendi. Git buradan. Çok ayıp edersin. Lütfen yirmi saniye daha dayanalım. Aa, git buradan. on beş saniye daha dayanamadık ya. Olsun, en azından Shark'la kafa kafaya çarpıştık. Bu güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki tur devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer bonus round geldi. Viral Infection arkadaşlar. Burada ölen de köpek balığı oluyor. En sona kalan kazanacak. Şimdi yine bir, kö- bir köpek balığı ver ve arkadaşlar bu sefer köpek balığı biziz. Yediğimiz herkes bizden olacak. Yani çok kişiyi yememiz lazım. Çok kişiyi. Ve çok keyifli bir şey olacak. Bir kaçan olduk, bir de köpek balığı olduk. O yüzden çok sevinçliyim. Arkadaşlar tabii unuttuysanız like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Burada sharklığın nasıl yapılacağını öğretiyor. Herkese böyle öğretiyor. Ama ben biliyorum tabii ki oynadığım için. Çok fazla oynadığım için. Evet arkadaşlar, oyun başlayacak. Bunlar kaçacaklar. Ben kovalayacağım onları. Bakalım. Arkadaşlar şu anda geziniyorum ben. Arkadaşlar çıkmışız biz ya. Oyun biraz bug'a girmiş arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Hemen o zaman bir yavaş reis.
Birden yardırdılar ya. Şimdi ben sizi yakalamam mı ama? Evet arkadaşlar. Şu anda düşenleri de yakalamamız lazım. Ne kadar köpek balığı o kadar iyi. Tuttu ya adamın atışı. Tuttu. Çık. Biraz daha sala. Yakala. Son anda mı kaçtı? Nasıl gördüler? Nasıl sıkıyorlar ya? Boost lütfen. Bir boost. Orada gemi gelmiş olalım. Of. Gemiye de bir yetişemedik ya. Nasıl iş bu? Ha bak o gemiye yetişiriz ama. Tarıyorlar hala ya. Arkamdan kim tarıyor beni? Yiyin şu gemiyi ya. Yiyin lütfen. İçinde hiç hiç kimse yok mu diyecektim. Allah, yarı canımız gitti. Ayıp oluyor ya. Biraz daha derinlere inelim de silahları gelmesin. Şu adamı benim bir yakalamam lazım ya. Şöyle şuraya bir boostla hemen gidelim. Hemen yanında da gemi var. Gemiyi atlamadan onlara almamız lazım. Bunlar da nasıl hemen kaçıyorlar? Diğer köpek balığına güveneceğim artık ben de, ne yapayım? Ama diğer köpek balığı da az önce gördüğünüz arkadaşlar bildiğin hazineyi almaya çalışıyor oradaki gibi geldi bana. Ama oradaki hazine alınmıyordu diye hatırlıyorum. Allah. Niye bir gidemedik ya? Heh. Diğer köpek balığı da onu kovalıyor. Kovala bakalım. Acaba şu geminin üzerinde birisi var mıdır? Olsun, canım istedi. Tek parçalayabildiğimiz gemiye bak ya. Bir nitro bas da hemen gidelim. Bir boost, bir nitro. Adam birisini daha almış, güzel.
Oha, onu da hemen aldı. Bravo ya, çok güzel kişi shark yapmışız. Heh, benim sinir oldum. Şimdi ben seni yemem buradan. Süper yerim. Süper bir şekilde yerim böyle bak. Havadan havadan hop şöyle bir. Gel gel, seni de yiyeyim, seni de yiyeyim. Seni yemezsem olmaz. Siz beni gıcık etmediniz mi? Ben de size edeceğim. Gelin. Gel gel gel. Oğlum ne kadar şu olabilir en fazla bu gemi. Heh. Böyle olursun işte. Böyle yerim seni. Ne oldu ya? Son anda sürem bitti. Yo. Birisini öldürdük de. Niye ben buradayım? İzle dedi sen. Çok yorulmuşum ben herhalde. İzle dedi sen. Ama arkadaşlar çok güzel. Bakın bir sürü burada shark var. Şurada gördükleriniz shark. Şu shark. Şu shark. Ama time de bittiği için maalesef kaybettik. Arkadaşlar sadece bir kişi hayatta kalmış ya. Ama çok iyi bir sharklık yaptık. O yüzden tebrik ederim hepimizi. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.